Arkadaşlar, bugün Minecraft Bedrock kısa yoldan yüklemeyi öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar, ilk önce Minecraft'ımız var burada. Microsoft Store'dan indiriyorsunuz. Burada Minecraft Java Bedrock e, Edition dört var. Alta gelin, sakın bunu almayın. Ondan sonra arkadaşlar, Minecraft for Windows yazanı indirin. İndirmeden ön- e, benim gösterdiğimi indirmeden önce açmayın. Masa üstüne atın. Ondan sonra M C Centers beş nokta sıfır download yaz, yazan yazın öyle. Ondan sonra download M C Centers beş nokta sıfıra basın. Ondan sonra buradan istediğinizden birisini yükleyin. Ben bunu yükledim. Bunu öneririm yani. Bu kadar kolay. Evet. İkinci yöntem de BlueStacks. Bu kadar. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.